Emine! Emine gazlı bez ver çabuk.
Gazlı bez, gazlı bez, gazlı bez.
Tamam mı? Hiçbir şey olmayacak sana. Biz iyileştireceğiz seni. Tamam mı?
Ben kurtulamam.
Hayır, hayır kurtulacaksın. Kurtulacaksın.
Ölüyorum ben hemşire.
Hayır, hayır yalvarıyorum. Dayan ne olur dayan yavrum. Ne olur dayan.
Vatan sağ olsun.
Hayır. Hayır, hayır, hayır. Ölme, ölme, ölme annem ölme, ölme ne olur ölme.
Azize.
Emine bu kaçıncı? Bu kaçıncı?
Azize ama sen bir o kadar da can kurtardın. Hadi.
Emine çocuk bu, küçücük çocuk.
Tamam, tamam hadi. Çıkalım biraz nefes al. Hadi. Tamam hadi. Hadi çık.
Azize Hanım, Azize Hanım. Azize Hanım, hastaneyi acil boşaltmamız icap ediyor.
En son hastane boşaltılacak demişlerdi.
Artık o sona geldik maalesef.
Yakup yapma, bir sürü yaralı var. Ne yaparız, nereye götürürüz?
İnsanları peyderpey at arabalarıyla istasyona taşıyacaklar. Oradan da trenle Ankara'ya götürecekler.
Ya, mümkün değil. Devam eden ameliyatlar var. Olmaz.
Azize Hanım mecburuz. Ben şimdi Doktor Suat Bey'le de konuşacağım.
Bunlar Yunan tayyaresi. Yunan tayyaresi. He? Merak etmeyin, şu anda keşif uçuşu yapıyorlar. Ama akşam hava karardığında bombardımana başlayacaklardır.
Hava kararına kadar bu hastanenin yarısını anca boşaltırız.
Azize Hanım haklı, ne yapacağız?
Uçaklara bombalamaları için başka hedefler göstereceğiz.
Yüzbaşı Yakup'un bahsettiği mermiler. Şuradan cebine doldursun isteyen. Kalanları da odalara dağıtırız.
Siz hürriyet nedir bilmiyorsunuz öyle değil mi arkadaşlar? Meşrutiyet ikinci kez ilan edildiğinde biz İstanbul'daydık o sıra. Abim kutlamalar için sokağa çıkacaktı. Yapıştım paçasına, beni de götür diye tutturdum. Abim baktı, kurtuluş yok bende. Yanına kattı beni de. O gün ben Beyazıt Meydanı'ndan Yıldız'a kadar yürüdüm. Yüz bin kişiyle beraber.
Yüz bin kişi mi?
Yüz bin kişi. Hürriyete susamış yüz bin insan. Hep birazdan şarkılar, marşlar söylediler. Boğazın dört bir yanında vapurlar, sandallar, bayraklarla süslenmiş. Düdükleriyle bizi selamlıyorlar. O gün abim dedi ki, bak Orhan, hürriyet işte böyle bir şey. O gün bugündür. Hürriyet benim için bir bayram sevincidir arkadaşlar. Hürriyet öyle bir ateştir ki, vatanın sahibi olduğunu hatırlatır insana. Can verir, kuvvet verir. Hürriyet kavgası bitmez kardeşlerim. Hürriyet kavgası asırları aşıp gelen, nesilden nesile devredilen bir meşaledir. Biz bu meşalenin naçizane neferleri olarak buradayız. Sadece ardımızda bizim için dualar eden Eskişehir için değil, zamanında adı yasaklanmış vatanımız için, düşmanın elimizden aldığı hürriyet için buradayız. Bugün bize matem değil, bayram gündür arkadaşlar. Bugün vatan şairi Namık Kemal'in dediği gibi ne meydandan ne gayretten kaçacağız. Bugün bu kavgaya adımızı altın harflerle yazdıracağız.
Yüzbaşım. Yüzbaşım geldiler.
Herkes yerlerine.
Şu an burada değil, o karakolun içinde olmak için her şeyimi verirdim Levent.
Mühimmatımız onlarınki kadar bol değil arkadaşlar. Her bir mermi bizim için çok kıymetli. Ziyan edemeyiz. Boşa atacağımız her kurşun Eskişehir'de birinin hayatına mal olacakmış gibi düşüneceksiniz.
General, askerler ateş emri bekliyor.
Biliyorum.
Sessizliğiniz dikkat çekmeye başlayabilir.
Kumandanım, her mermi mühim dediniz ama bir mermi için müsaadeniz olur mu?
Anlamadım Nedim.
İlk kurşunu atan biz olsak, müsaadenizle ben olsam, öleceksek ilk kurşunu atıp öyle ölelim. İzmir'deki Hasan Basri gibi. Belki benim adımı kimse bilmez. Karakolda ilk kurşunu atan Nedim diyen olmaz ama Allah şahittir.
Teğmen. Türklerin sayısı zannettiğimizden fazla. Kumandan Filipos'a haberci gönderin, acele etmesin. Burayı düşürmemiz zannettiğimizden daha fazla süre alabilir.
Emredersiniz kumandanım.
Azizem, senin sesine, nefesine, tek bir kelimene öyle muhtacım ki şimdi. Vatan için vatan haini olur musun sorusuna evet dediğim günü hatırlıyorum. Bugün yine evet diyebilir miyim? Memleket can pazarı ve biz seninle ayrı düşmüşüz. Ben bir yanda vatan evladının canına kıymak için ateş kusanlarla aynı safta. Sen bir yanda can kurtarma telaşında.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.